Gün Ötesi Sağlık.
Gün Ötesi Sağlık bölümünde ALS-MNH hastalığını konuşacağız efendim. ALS hastalığını daha yoğunluklu olarak konuşacağız. ALS hastalığı nedir? Belirtileri nelerdir? Nasıl bir hastalıktır? Tanı nasıl konur? Erken teşhis mümkün mü? Bunu konuşacağız. ALS-MNH Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Nilüfer Şeftalicioğlu konuğumuz olacak. Nilüfer Hanım merhaba, programımıza hoş geldiniz.
Merhaba Tolga Bey, hoş bulduk.
ALS hastalığı çok isim olarak çok duyduğumuz bir hastalık ama nasıl bir hastalıktır, belirtileri nelerdir, tanı nasıl konur? Detayları buyurun bize anlatır mısınız? Aynı zamanda bu ay ALS Farkındalık Ayı. Yanlış söylemiyorsam.
Evet, Mayıs ayı Dünya ALS Farkındalık Ayı.
Evet.
O zaman ALS hastalığı nasıl bir hastalıktır? Onunla başlayalım.
Buyurun.
ALS kas erimesini ve omurilikteki harabiyeti anlatan bir terim, tıbbi bir terim.
Evet.
ALS hastalığında hareketimizi sağlayan motor sinir hücreleri ölmektedir. Sinir hücreleri zamanla ölen ALS hastaları da zaman içerisinde bir takım kayıplara uğramaktalar. Nasıl? Yutkunamıyorlar, yürüyemiyorlar, kas gücü gerektiren hiçbir hareketi gerçekleştiremiyorlar.
Evet.
Daha çok erkeklerde olduğu, kadınlara oranla daha fazla olduğu ve yaş oranının da 45-55 arasında olduğu söylense de zaman zaman bunlar bozulabiliyor.
Gözüküyor.
Daha genç hastalarımız, daha yaşlı hastalarımız da olabiliyor. Zaman içerisinde bu felç durumu meydana geliyor ve bu istemli kaslarla yapmak istedikleri hiçbir hareketi yapamayarak yatağa ve cihazlara bağlı bir duruma geliyorlar.
Evet.
Tabii ki bu her hastada farklı bir seyir göstermekte. Yani illa da bu hastada bu olacak diyemeyiz. Bu süreç bazen uzayabiliyor, bazen kısalabiliyor.
Evet.
Nasıl başlıyor ona gelirsek, bu arada nadir bir hastalık, yetim bir hastalık. Nedeni belli olmadığı için tedavisi de olmayan bir hastalık. Bunu da belirtelim.
Evet.
Genelde kolda ya da bacakta güçsüzlük veya incelme hastalığın ilk fark edildiği durumlar. Örneğin kalem tutmak, düğme iliklemek, çanta taşımak ve yürürken tökezlemek, zorlanmak gibi bu belirtileri göstermekte. Bazen de yutakta başlamakta, yutkunma zorluğu, konuşma güçlüğü şeklinde kendini göstermekte. Her hastada Bir alt bulber, üst bulber diyoruz. Değişiklikler gösterse de genel tanım bu şekilde olmakta. Bu hastalığın %90'ı sporadik diyoruz. Herkeste görülebilir.
Evet.
Ama bunun yanında %10'u da genetik faktörler etken. Dünyada her 100 bin kişiden 2 ya da 4 kişiyi yakalanmakta bu hastalığa. Türkiye'de bu orana göre yaklaşık 8 ila 10 bin ALS hastası olduğu tahmin edilmektedir.
Evet.
Yalnız ALS hastaları belki kas gücü gerektiren hiçbir hareketi yapamıyorlar ama bilişsel yetenekleri sağlam kalmakta. Sizi duyuyorlar, görüyorlar, anlıyorlar, düşünüyorlar ve hissediyorlar. Sadece gözleriyle iletişim kurabiliyorlar.
Evet.
Evet.
Tedaviyle ilgili ülkemizdeki tedavi olanakları ne boyutta?
Yani şöyle, zaten dünyada bilinen bir tedavisi yok.
Evet.
Nedeni belli olmadığı için.
Evet.
Ama dünyanın her yerinde de çalışmalar devam etmekte, ilaç çalışmaları. Umuyoruz ki en kısa zamanda müjdeli habere ulaşırız. Türkiye'de genetik çalışmalar yapılmakta. Suna İnan Kıraç Vakfı'nın Koç Üniversitesi'nde Nadal, Nazlı Başak, Profesör Nazlı Başak hocamız genetik araştırmalarına devam etmekte.
Evet.
Amerika'da Hande Özdinler hocamız genetik araştırmalara devam etmekte. Umuyoruz, duamız, beklentimiz hep olumlu yönde olsun. En kısa zamanda biz de hastalarımıza müjdeli bir haber verebilelim. Ama şu anda bilinen bir tedavisi yok.
Dünyanın hiçbir tarafında da bilinen bir tedavisi yok bu hastalığın.
Yok, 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 yok.
Sadece ülkemizde değil. Peki bu ALH, MNH, yani MNH'nin açılımı ne Nilüfer Hanım?
Motor nöron hastalığı.
Aynı hastalıktan mı bahsediyoruz?
Yani aynı hastalıktan bahsediyoruz ama Türkiye'de motor nöron hastalığı da deniyor Türkçe açılımıyla. Fakat motor nöron hastalıkları da başka, kendisi başka hastalıkları da barındırabiliyor içinde.
Mesela onları biraz detaylandırabilir miyiz?
Onları detaylandırırsak bir takım kas hastalıkları var. Ben çok o işin o tıbbi konularına girmeden sadece ALS'den bahsetsem.
Hı hı. Tamam. Peki aileleri nasıl bir süreç bekliyor bu hastalıkla ilgili? Yani bu hastalık işte kalıtsal da olabilir diyorsunuz. Doğuştan olma ihtimali olabiliyor mu hastalığın?
Evet. Yani yok, en küçük hastamız Yok.
Yani o şekilde doğabiliyor mu?
Şimdiye kadar ben kendi adıma öyle bir şey duymadım ama 5 yaşında bir hastamız, o çocuk hastamız olduğunu biliyorum. En genç hastamız. Yani hastalığın erken tanısı yok bir defa.
Evet.
Erken teşhis diye bir olay yok hastalığımızda.
Evet.
Süreç dediğim gibi her hastada farklı seyrediyor. Bazısında daha hızlı gelişiyor. Mesela ben de bir hasta yakınıydım.
Evet.
Benim eşim de çok hızlı seyretti hastalık. Genelde hastalara literatürde 2 ila 5 yıl denir ama iyi bakım, kaliteli yaşamla bu hastaların ömrü uzayabilmekte. Çok uzun yıllar yaşayan, 25 yıl, 30 yıl, Stephen Hawking'i göz önünde alırsak çok uzun yaşayan hastalarımız da var.
Evet, evet, evet.
Dediğim gibi her hastada farklı bir seyir gösteriyor.
Aile içinde nasıl bir iletişim oluyor? Ailedeki bireylerin etkilenme oranı veya nasıl bir atmosfer oluyor ev içerisinde? Biraz da ondan bahsetseniz.
Şimdi bir kere teşhisi aldığınız zaman bir şok dalgası yaşıyorsunuz.
Evet.
Hemen bak Türkiye'de biz ALS'yi Sedat Balkanlı'yla tanıdık.
Evet, futbolcu.
İşte, futbolcu Sedat Balkanlı, Fenerbahçeli ve milli futbolcu.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Türkiye'de o isimle biliniyor. Biz anlattığımız zaman ilk Sedat Balkanlı hastalığı olarak tanımlıyoruz.
Evet.
Yakınlarında ve çevresinde bu hastalığa yakalanmayan kimse ya da bu hastaları görmeyen kimse bizi anlamakta çok güçlük çekiyor. Yani tahayyül edemiyor. Şimdi önce dediğim gibi konuşma bozukluğu, yürümede tökezlemeler, ellerde güçsüzlükle başlıyor.
Evet.
Süreç bütün aileyi etkiliyor. Çocukları etkiliyor. Bir zaman geliyor iletişim kuramıyorsunuz. En son solunum kaslarını vurduğunda da solunum makinesine bağlamak zorunda kalıyorsunuz. İletişimlerimizi önce tabelalarla, harf ve rakamların olduğu tabelalarla, sonra da göz bilgisayarlarıyla hastalarımız iletişim kuruyor. Yani kesinlikle bir başkasının yardımına gerek duymadan yaşayamıyorlar. Mutlaka yardım. Yani bu aile bireyleri olabiliyor, yakınlarınız olabiliyor, çocuklarınız olabiliyor. Bizim hastalarımızdan üniversite eğitim hayatını yarıda bırakıp evdeki hastasına bakan gençlerimiz var.
Evet.
Çünkü bir de çok masraflı bir hastalık. Herkesin bir bakım veren, yardımcı tutmaya gücü olmayabiliyor.
Evet, evet. Sürekli yanında biri olması gerekiyor.
O zaman da tabii mutlaka 24 saat hastanızı yalnız bırakamazsınız. Yani bu süreç böyle bir süreç.
Kolay bir süreç değil anladığım kadarıyla.
Yani çok çok zor bir süreç tabii ki.
Evet. Derneğinize tekrar geri dönecek olursak, gerçi son dakikalarımıza da girdik de çok kısa almak istiyorum.
Tabii ki.
Derneğinizin genel faaliyetlerinden, önümüzdeki aylarda olacak faaliyetlerinden ya da şu ana kadar yaptığınız faaliyetlerle ilgili bir bilgi daha alayım isterseniz sizden. Birkaç bilgi daha alayım, o şekilde kapatacağım.
Şimdi tabii ki bizim derneğimiz 2001 yılında Sedat Balkanlı ve İsmail Gökçek tarafından kurulmuş bir dernek.
Buyurun.
İsmail Gökçek de eski Trabzonsporlu futbolcu ve şu anda derneğimizin başkanı.
Evet.
O da ALS hastası. Göz bilgisayarıyla kendisiyle iletişim kuruyoruz.
Evet.
Mayıs ayı ALS Farkındalık Ayı dedik. Biz Mayıs ayında birçok etkinlikler yapardık.
Evet.
Üniversitelerde sempozyumlar, seminerler, sergiler, birçok etkinlikler yapardık.
Evet.
Ama şu anda evden hepimiz destek oluyoruz bu sürece ve Instagram'da canlı yayınlarımızla, sosyal medyamızda farkındalıklarla, postlarımızla bu süreci en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet. Değerlendiriyorsunuz. Evet.
Çünkü derneğimiz aynı zamanda yardımlarla ayakta duran bir dernek. Biz hastaların yaşam kalitesini artıralım diyoruz. Bunu nasıl artırıyoruz? Onlara destek olacak ve bakım verenine destek olacak cihazlarla oluyoruz.
Evet.
Bunlar nedir? Hasta karyolasıdır, hasta taşıma liftidir, göz bilgisayarıdır, akülü manuel tekerlekli sandalyelerdir, jeneratördür. Yani daha sayabileceğim onların yaşamlarını kolaylaştıracak birçok cihazlarımız var.
Evet. Cihaz gerekiyor. Evet.
Tabii bunları da kampanyalarla, topladığımız bağışlarla yapıyoruz ve kamu yararına bir derneğiz.
Evet. Başlarla yapıyorsunuz. Evet. Çok teşekkür ediyorum Nilüfer Hanım.
Ben izin verirseniz bir şey söylemek.
Vaktim. Son bir cümle alayım. Bir cümle alayım. Sadece bir cümle.
Evet, ben SMS kampanyamızı paylaşmak istiyorum.
Çok kısa alayım çünkü hakikaten bitirmek zorundayım.
Evet, ALS yazıp 2576'ya yolluyoruz. ALS Derneği'ne 10 TL bağışta bulunuyoruz.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum efendim. Geldik birlikteliğimizin sonuna. Programımız bitti.
Biz teşekkür ederiz.
Gün.